Yani anlayacağın işte Tolga annemizi de götürmemizi istiyor.
Ama Kadir yani annem hayatta gelmez ki. Ayrıca Tolga niye bu kadar istedi ben anlamadım yani ha?
Neyi istiyor Tolga? Ha?
Hı.
Şey bir şey yok abicim ya. Tolga beni aradı da.
Hı.
İşte lansman gecesine Şerif anneyi de getir abi. Israr, kıyamet onu konuşuyorduk.
E bana hiç böyle bir şey söylemedi.
Abicim öyle söyleyecek bir şey yok zaten. Ya bence olay ne biliyor musun? Bu Tolga anneyle Nazo'yu barıştırmak için kendince bir çaba işte.
Yok. Tolga hayatta böyle bir şey yapmaz. Hele ki Nazlı için yani mümkün değil.
Bence de yapmaz yani. Ama durun bakalım bir yarın olsun anneye bir soracağız.
İyi. O zaman bu iş sende.
Hı?
Sen halledersin.
Hallederim.
<laughs> Hadi ben kaçtım.
<laughs> Sen nereye bu saatte?
Saatli mi girip çıkıyorum ben bu ev handan? On yaşında mıyım?
Ay yok canım. Da nereye bu saatte? Merak ettim.
Ha öğreneceğim diyorsun illa.
Ha merak ettim. Nereye?
Nesrin'le sahilde yürüyüş için sözleşmiştik. Oraya gidiyorum.
Oo e, güzelmiş.
İyi.
Ha iyi.
İyi, mutlu musun?
Hadi selam söyle.
Belki de bütün bu yaşadıklarımız abimle Nesrin'in karşılaşması içindir hayatım. Baksana nasıl mutlu. Kader belki de onlar bir araya gelsin diye bizi bu yollara soktu.
Ay ablam mutlu olsun da yani Allah aşkına. Şu köşeden döneydi, çarpışsaydı, tanışsalardı. Bu ne gözünü seveyim. Sen bir yana, Nazlım bir yana. Oh, hadi gel. Ah. Hı. Oh ablam benim. Yemene baksan. Ha.
Annemi lansmana çağırmışsın. Bana niye söylemedin? Nazlı'yla mı barıştırmak istiyorsun?
Kadir hayırdır erkencisin?
Ha, şey oldu ya. Nesrin'in işi varmış. O gitti. Ben de geldim. Asya. Uyudu mu? Yattı mı?
Yattı yattı.
Ha? Evet.
Ee, iyi. Hadi abiciğim sen bize bir çay koy o zaman.
Çay mı koyayım?
He.
Kalksana kızım.
Yani tam üzüm yiyordum.
Tamam ye ye ye, ye git çay koy hadi.
Tamam.
Gel.
Anne.
Hı.
Lansman gecesine beraber gidiyoruz tamam mı?
Bak bir de sen gelme üstüme. Tolga aradı zaten. Gitmeyeceğim ya. Ben Nazlı'nın olduğu yere gitmeyeceğim. Eğer beni yumuşatmaya çalışıyorsanız uğraşma.
Ya sakin tamam inatçı anam benim.
Yumuş.
Ya öyle bir şey değil başka bir şey var. Şimdi Handan dilini tutamaz diye onun önünde söylemedim de. O gece Tolga Asya'ya evlenme teklifi edecekmiş.
Ay, ay. Kadir, sahiden mi?
Abla?
A- ablam.
Duydum. Ne oluyor ya?
İyiyim ablam, çok sağ ol, iyiyim. Ç- çekirge gördüm, korktum bir anda. Ee, ha, ha.
Ödüm koptu ya.
Ya benim de. Sen ne açtın camımı? Hadi kapa. Kapa üşüyeceksin hadi.
Tamam, iyi geceler.
Hadi Allah rahatlık versin.
İyi geceler abiciğim. Ya elini de mi tutamıyorsun sen?
Kızım sen ne biçim bir insan oldun?
Ay anne ne yapayım bir an heyecanlandım.
Sevindin ama değil mi? Güzel haber. Güzel haber.
Ay çok güzel haber Kadir.
<laughs> Ya gülsene annem ya. Gülsene biraz.
Anne ya.
Sevinmedin mi?
<laughs>
Ay çok.